Herkese hayırlı pazarlar olsun. on beş Aralık pazar, harika bir pazar günü diyeceğim. Yalan söyleyeceğim. <laughs> Çok kötü bir pazar günü. <laughs> İstanbul'u bok götürüyor. Yağmur, çamur, fırtına ama cadde tarafı hareketli. Ama tabii sahil tarafında şu anda herkes havada uçuyor. Ona rağmen hala koşanlar var. Helal olsun diyorum. Şimdi bu video e, arkanıza yaslanın. Para kazanmak için çalışıyoruz, çabalıyoruz. Paramızı artık korumak için çalışıyoruz, öğrendik. Çünkü niye? Başlıkta gördüğünüz gibi dolar ve altından zengin olan gördünüz mü? Şimdi bunu konuşacağız. Ee, ondan sonra da özellikle bu e, biliyorsunuz yapmış olduğumuz kampanyada çok fazla yararlanan oldu. yüzde altmışlık indirimde bu yarın itibariyle artık bitiyor. Dolayısıyla son gününüz. Bir de pazartesi günü var. Pazartesi akşamı itibariyle artık bu kampanyada bitecek. Bilginiz olsun. Videonun sonunda bilgi vereceğim. Şimdi altın ve dolardan zengin olan gördünüz mü? Hayır. Kendini koruyabilen gördünüz mü? Evet. Yani enflasyona karşı kendimizi koruyabiliyorduk. Duk diyorum. Niye? Son iki yıldır, üç yıldır arkadaşlar dolarda bekleyerek kendinizi koruyabildiniz mi enflasyona karşı? Hayır. Şimdi eskiden paramızı korumak için Türkiye'de hep şunu yapardın. İşte dolar alırdın. E, altın da dolar tandanslı bir ürün olduğu için gram altın. Dolar yükselince her sene bir devalüasyon olurdu. E, ve enflasyona karşı en azından kendini korurdun. Ama zengin olur muydun? Hayır. Yani bu şu demek. Dolar bugün otuz beş liradan yetmiş lira olsa senin şimdi elinde dolar var. Oo, havalara sıçrayacaksın değil mi? Peki yarın sokağa çıktığın zaman alım gücünde aynı şekilde düşecek mi? Yani dolar kuru otuz beşten yetmiş olduğunda yarın alacağım peynir, süt her şey iki katına çıkacak mı? Evet. E ne kazandın? Hiçbir şey kazanamadın. Altın iki bin yirmi dört yılında bir fark yarattı. O da dünyadaki ons altın yüzündendi. Ama iki bin yirmi beş böyle olmayacak. iki bin yirmi beşte altın da gücünü kaybedecek ki son üç dört aydır mevduat faizinde bekleyen insanlar şu anda gram altını geçti. Hem de hiç stres yapmadan. Dolarda bekleyenler iki yıldır paralarını neredeyse yüzde otuz, yüzde kırk erittiler. Yani iki sene öncenin atıyorum üç yüz bin doları bugün iki yüz bin dolar alım gücü. Belki de yüz yetmiş bin dolar. Çok ciddi insanlar değer kaybetti. Ha, bu böyle gidecek mi dolarda? Hayır, gitmeyecek. Ama yarın öbürsü gün dolar olması gereken yere geldiğinde de sen gene bundan faydalanamayacaksın. Çünkü hayat pahalanacak. Peki ya Burak Hocam ne yapabiliriz? Arkadaşlar bakın.
Hayatınızda sağlığınıza önem veriyorsunuz. Tabii kaybedene kadar ilk başta tallamıyoruz çok fazla. Ama ne zaman ki sağlık gidiyor, ne yapıyorsun? Mesela bir doktora gidiyorsun. Kendine bir diyet yazdırıyorsun. Sonra ne yapıyorsun? Spora gidiyorsun. Vücuduna bakmaya çalışıyorsun. Emek sarf ediyorsun. Çabalıyorsun. Siz hayatınızda emeksiz hiçbir şey olduğunu görüyor musunuz? Yani emek vermeyelim. Şimdi mesela şey hikayesi duyuyorsunuz. Uzun vadeli yatırımcı olalım. Alıp beklemekle kim zengin olmuş? İstisnalar dışında yüzde bir. Kim zengin olmuş? Kimse. beş yıldır altı yıldır borsada Bitcoin'de bekleyen insanlar Bitcoin'de kendini kurtarabildi. Borsada beş yıldır bekleyen insanlar beş yüz tane hisse dışında on tanesi dışında diğer dört yüz doksanında ne oldu? Perişan oldu. Demek ki yatırım yaparken de artık bilinçli olmamız gerekiyor. Hani bu finansal okur yazarlık ne? Beni hiç ilgilendirmiyor. Finansal okur yazarlık, iktisat terimleri o bu değil. Ama en azından arkadaşlar trend takip etmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Yani dünyada ne oluyor? Dünyada para nereye hareket ediyor? Altına mı hareket ediyor? Altında güzel bir prim oldu. Artık coinlere mi geçiyor? Artık oradan çıktı borsaya mı geçiyor? Bakın son iki ay önce yaptığımız indirimde faydalanan insanlar bugün borsadan çok güzel paralar kazandı. Çünkü yüzde yirmi, yüzde yirmi beşlik bir hareket oldu. Şimdi bir ürünü doğru zamanda alırsanız para kazanırsınız. Bir ürünü yanlış zamanda alırsanız o ürüne küfredersiniz. Ama suç onda değildir, sizdedir. Çünkü siz hiçbir şey bilmeden yatırım yapıyorsunuz. Ya insanlar konfor alanından çıkmayı sevmiyorlar. Yani hiçbir şey yapmayayım ama paramı da koruyayım, parama para katayım. Şimdi bakın bugün Trade Academy Pro'nun pazar seminerini göstereyim. Bakın. Bugün altmış tane insan, bunun içinde emeklisi var, öğrencisi var, iş adamı var.
Kağıt değişimi yapabilirsin. Bunu yapabilirsin. Ama şu, aa, ulan bugün yüzde üç yaptık, Allah bereket versin.
Oturmuş pazar günü ailesinden vakit ayırmış, kalemini kağıdını almış, seminere katılmış. O hafta neler olabilir? Altın, borsa, yurt dışı borsalar, e, Türkiye borsasında hangi hisseler ön plana çıkabilir? Şimdi bu insanlar salak, sen akıllısın değil mi? Hiçbir şey yapmıyorsun. Ben uzun vadeli yatırımcıyım deyip her ay işte biriktiriyormuşsun da falanmış da falanmış da. Bu neye benziyor biliyor musunuz? Spor yapmanız lazım zinde kalabilmeniz için. Spor salonuna yazılıyorsunuz. Her ay aidatı ödüyorsunuz ama orada kaliteli bir zaman geçirmiyorsunuz. Yani iyi antrenman yapmıyorsun. İyi bir personal trainer'la çalışıp kendine iyi bir program yapmıyorsun. Diyet yapmıyorsun. Ya sadece spor salonuna yazıldın, o kadar. İşim bitti. Böyle bir hayat olamaz. Bakın iki bin yirmi beş gene kötü bir yıl olacak. Bak uyarıyorum, uyarıyorum. Bak altı aydır uyarıyorum.
Bazı insanlar anlıyor, kendini kurtarıyor. Bazıları öyle bakıyor. Ama ya, hani acaba bir kağıt verir de hayatımızı kur. Arkadaşlar kimse kimseye iyilik yapmaz. Kimse kimsenin babasının oğlu değil. Ama bizim amacımız şu. Sizlere bir şey öğretebilmek. Zaten öğrendiğiniz zaman siz kendi paranıza yön vermeyi de öğreniyorsunuz. Bu arada biz insanlara borsa öğretmiyoruz. Biz insanlara trend takip etmeyi, dünyada piyasaları takip etmeyi, Bitcoin, altcoin, doğru bir grafik okumayla neleri... Şimdi bakın mesela şimdi göstereceğim. Doğru bir grafik okumayla neler yapabilirdiniz şu son bir ayda sadece gram altın ve dolarda beklemek yerine? Tabii burada şunu söylemek lazım. Şimdi fırsatlar var. Doğru. Ama hiçbir zaman şu doğru bir şey değil. Arkadaşlar bütün paranızı bozup bu ay başında borsaya girseydiniz şöyle olur. Arkadaşlar bütün paranızı bozup Bitcoin'e, hayır abi böyle bir şey olamaz. Biz böyle bir şey tasvip etmiyoruz. Burada önemli olan paranızı her zaman doğru dağıtabilmek. Ama oradaki oranları doğru ayarlayabilmek. Yani gram altın dolara belli bir pay, mevduat faizine belli bir pay, riskli varlıklara işte borsa gibi, daha çok riskli varlıklar Bitcoin gibi bunlara portföyünüzün belli bölümlerini ayırabilmek. O şekilde fark yaratabilmek. Yoksa bütün paranızla borsa, bütün paran, şimdi mesela bütün paranla dolar aldın. Ne oldu iki yıldır? Dolarda bile para kaybettin değil mi? Bütün paranla altın aldın. Son iki aydır, üç aydır altın çıktığı yere geri geldi. Son üç aydır mevduat faizinde hiçbir şey yapmayan, bekleyen adam şu anda seni geçti. Bak borsadan bahsetmiyorum, Bitcoin'den bahsetmiyorum. Her ürünün bir zamanı var. Bakın altın da iki bin yirmi beşte bitecek. Çünkü ons altın artık yavaşlayacak. iki bin yirmi dörtteki kazandı. Bak altın çıkabilir belki ama iki bin yirmi dörtteki o yaptığı ralliyi yapacağını düşünmeyin. Şimdi bir buçuk aydır, iki aydır hep ne diyoruz? Bak borsa için iki bin yirmi dört çok kötüydü. Çok dayak yiyen oldu. Ama bak diyoruz ki zamanı geliyor. Bak biraz bakın. Ve arkadaşlar bakın borsada karşınızda bir şirket var. Bir bilanço var, tamam mı? Siz abidik gubidik kağıtları alıp satmıyorsanız borsada her zaman para kazanırsınız. Eğer trend döndüğünde trendle vedalaşamayıp taşıyorsan da bu senin hatandır. Çünkü trendler döndüğü zaman ürünlerde pozisyonunuzu azaltmayı bilmeniz gerekir. Şimdi mesela borsa ve Bitcoin'e bakalım. Son bir, bir buçuk ayda neler yaptı? Doğru bir trend okumayla siz bundan yararlanabilir miydiniz? Şimdi Arkadaşlar bakın, altın son iki aydır, üç aydır yaptığını neredeyse, bakın Eylül'den beri kazandırdığını neredeyse geri bırakacak. Ve cuma kapanışı da çok kötü. Dolar aylardır bakın enflasyon üçe dörde katlarken aylardır sadece yirmi sekizden otuz dörde çıkabildi. Son bir sene içerisinde enflasyondaki durumu siz düşünün. iki üç sene hiç bahsetmiyorum. iki senede üç senede baktığınız zaman on sekiz liradan otuz altıya çıkmış bir dolar var. Ama iki bin yirmi üç yılından iki bin yirmi dört yılına baktığınız zaman hangi ürün bu seviyede kalktı? Türkiye'de her şeyin fiyatı dörde beşe katladı. Şimdi borsaya baktığınız zaman, şimdi bir buçuk iki ay önce kendimize yırtarken öğrenin biraz diye, borsa bugün son bir buçuk ayda yüzde yirmi beş yüzde otuz arası prim yaptı. G Y O'lar faiz indirim süreciyle beraber on liradan on dört liraya çıktı. Sadece bir ayda yüzde kırk yaptı. Öbür taraftan Bitcoin, Donald Trump ve Elon Musk'ın başa gelme beklentisiyle beraber ki gelince yetmiş dört binden yüz bine gitti. Hadi Bitcoin'i kaçırdın, Ethereum iki bin yedi yüz dolardan bugün dört bin dolara gitti. Yani siz kabul edilebilir, mantıklı riskler aldığınız zaman paranızı doğru bir zamanda girmeyi başarabilirseniz yüzde otuz, yüzde kırk bile bir ayda kazanabiliyorsunuz. Peki altından, dolardan zengin olabilir misin? Hayır. Ama bir hisse senedinden do-, zengin olabilirsin. yüzde otuz, yüzde kırktan bahsetmiyorum. Bir hisse senedinde doğru bir trend yakaladığın zaman o hisse senedi bire üç, bire dört gidebilir iki sene içerisinde. Ve bir anda bu senin portföyünde büyük bir fark yaratır. O güvenle bu sefer başka yatırımlarda daha fazla risk almaya başlayabilirsin. Ama burada tekrar ediyorum. Buradaki kelime şu değil. Paranı borsaya koysaydın bak yüzde otuza. Bu salak adam işi. Biz böyle bir şey öğretmiyoruz kimseye. Yani biz sen paranı al da bu hafta bütün parayı borsaya bas demiyoruz. Ama ne yaparsın? yüzde on beşlik oranını yüzde otuza çıkarırsın. yüzde kırka esnetirsin. Bazı bölümlerde çoğalırsın. Ha, şu anda, e, Bitcoin tarafındaki portföyümde ben ne kadar buraya ayırırım? Portföyümün max yüzde onu, max yüzde on beşi. Çünkü bir insan yarın öbürsü gün ne olacağını bilmediği bir teknolojiye çok yatırım yapamaz. Orada da ana majör, yani Bitcoin, Ethereum gibi hani altcoin'ler bugün bir bakıyorsun yüzde otuz çıkmış, yarın bir bakıyorsun sıfırlanmış. E şimdi bizim aile birikimimizi bunlara ayıracak bir durumumuz yok. O yüzden arkadaşlar yarın son gün, Bir daha da zaten bu rakamı bulamayacaksınız. Biliyorsunuz yüzde altmış gibi bir rakam indirdik. Öğrenin. Sağ solun lafıyla yatırım yapmayı bırakın. Biraz kafanızı çalıştırın. Emek verin. Zaman harcayın. Konfor alanınızdan çıkın. Çıkın ki bir şey öğrenin. Öbür türlü hep kendine şu soruyu sor. Emeksiz para kazanılır mı? Onu dinleyerek, bunu dinleyerek para kazanılır mı? Bakın, yorum yapan insanlara baktığınız zaman ya hep borsacıdır, ya hep altıncıdır, ya hep gayrimenkulcüdür. Akıllı, mantıklı, rasyonel yorum yapan adam YouTube'da bakın üçü geçmez, üçü. Siz acaba bunlardan birini takip edebiliyor musunuz? Doğru adamı bulabildiniz mi? Bunların içinden belki bir tanesinin yüksek takipçisi vardır. Onun dışındaki iki tanesinin az takipçisi vardır. Çünkü insanlar size hayal satan insanları dinler. İşte zengin olacaksınız, altın biriktirelim, altın alalım, kredili konut alalım, zengin olacağız, zengin olacağız. E üç sene dört sene önce ev alan zengin oldu. Son bir buçuk yıldır ev alan perişan oldu. Altın son üç aydır patladı. Arkadaşlar, hep bir ürün anlatan adamı bir kere kafadan eleyin. Siyaset yapan adamı kafadan eleyin. Size hayal satan insanları eleyin. Paranın, paranın morali olmaz. Moral motivasyonu olmaz. Piyasa düşüyorsa düşüyordur, çıkıyorsa çıkıyordur. Düşerken ya kardeşim sat bu trend döndü diyen adamı dinleyin. Öbür tarafta satmayalım, sahip çıkalım malımıza arkadaşlar, size moral vereceğim bugün. Lan deniyor, git kendine moral ver. Senin görevin bana YouTube'da bir içerik üretiyorsan doğruyu söylemek. Karı gibi kıvırmak değil. Arkadaşlar trend döndü. Arkadaşlar trend yukarı gidiyor. Bitti. Ha ben bugün piyasa düşüyor diyebilirim. Ama iki gün sonra piyasa döndüğünde çıkıp şunu diyebilirim. Arkadaşlar trend yukarı döndü. Hemen kafasız adamlar şunu yapar. Üç gün önce piyasa düşecek diyordun. Ne oldu da bugün çıkacak diyorsun. Çünkü o deniyor. Bunun yaşayan bir şey olduğunu algılayamıyor. O öbürünü dinliyor mesela, işte dolar altmış olacak. Altından parayı bulacağız, hepimiz zengin olacağız diyene o ana alışmış. Ama bu yaşayan bir şey. Bugün düşen bir piyasa yarın ralliye kalkabilir. Bugün ralli yapan bir enstrüman yarın bir düşüş trendine girip size bir sene boyunca kazandırdığı parayı kaybettirebilir. Bakın altın.
Altında bir ay önce iki bin sekiz yüz dolardayken artık burada yapmayın, almayın dediğimde küfrediyorlardı. Bugünlerde insanlar üç aydır patinaj çekiyor, bir de aşağı geliyor. üç aydır hiçbir şey yapmadan mevduat faizinde bekleyen insan karnını kaşıya kaşıya para kazanıyor. Hiç stres de çekmiyor. YouTube'da izlemiyor. Ama bir gün faiz de bitecek. Yani siz hayatınız boyunca sağlığınıza ve paranıza dikkat etmek zorundasınız. Bu bu kadar basit artık. Artık eski dönem Türkiye'de bitti. Yani dolarda durayım kendimi korurum zengin olurum. Bitti o dönem. Bak ne diyorum, yarın öbürsü gün dolar yetmiş olacak. Ama dışarıdaki hayatta iki katına değil üç katına çıkacak. Sen gene ezileceksin. Ama baktığın zaman banka hesabına çok sıfırlı bir hesap göreceksin. Ama dışarıda ne olacak? Gene tırt. O yüzden doğru zamanda almayı, satmayı, doları da yarın öbürsü gün mesela hatırlayın dolar T L on sekiz liralara gittiğinde orada satmayıp hala dolar alan adamlar bir anda kendini iki gün sonra on iki lirada buldu. Doları da almanızın bir önemi yok. Nerede bozacaksınız? Orada bozduğun hangi enstrümana geçeceksin? Ya hocam bunlar bu kadar kafa pat zor işler mi? Evet zor işler. Para kazanmak zor bir şey değil mi? Para kazanmak zor ama işte bari kardeşim paramızı koruyabilelim. Abi dünyada böyle değil ki. Dünyada hiçbir yerde dolar alarak ve altın alarak paranızı korumak diye bir şey yok. Bu sadece Türkiye'de böyleydi. Ve artık bitti. Ve artık koruyamıyorsunuz. O zaman ne yapacaksınız? Doğru zamanda doğru ürünü almayı satmayı öğreneceksiniz. İster kendiniz alır satarsınız, ister Tefas'taki fonlar üzerinden yaparsınız. Ama dava şu. Ne zaman borsa fonu alacağım? Ne zaman altın fonu alacağım? Ne zaman likitte kalacağım? Ne zaman bitcoin fonu alacağım? Ne zaman yurt dışı fonu alacağım, satacağım? Dava bu. Ne zaman? Timing. Hayattaki en önemli şey. Yoksa uzun vadeli ben yatırımcıyım, on sene bekliyorum. Mal gibi beklersin. Başka hiçbir şey olmaz. iki sene sonra da bir yerine pamuk tıkarlar. İşte diğer sekiz senede başkası bekler, senin paranı yer. Öyle bir dünya yok. Hele Türkiye'de uzun vadeli yatırım diye bir şey yok. Türkiye stabil bir ülke değil. Amerika'da sen on senelik yatırım yaparsın ama sen Türkiye'de <laughs> yarım saat sonra ne olacağını bilmiyorsun. Hangi on senelik yatırım yapıyorsun lan sen? Yarın ne olacağını bilmiyoruz daha. Öyle bir ülkede yaşıyorsun. Ben uzun vadeli yatırımcıyım. Uzun vadeli yatırımcının hikayesi şu. Bir ürünü yanlış zamanda almıştır Keko. yüzde otuz kaybetmiştir. Mecburen uzun vadeli yatırımcıdır. Uzun vadeli yatırımcı değildir aslında. Mecburcu yatırımcıdır.
Hadi bakayım alsın bir ürünü yüzde beş çıksın da bakalım uzun vadeli bekliyorum. Hemen kârı cebine alır. <laughs> Bu arada arkadaşlar on bir Ocak'ta İstanbul'da müthiş bir gün var. Onun duyurusu yapılacak on bir Ocak'ta. Ama şu yarın, yarın bitecek olan şeyi en son söyleyeyim. İş benden çıksın. b four the news nokta com'da arkadaşlar girerseniz. Bu arada sahte Instagram hesapları var. Arkadaşlar artık onun benim olmadığımı tahmin ediyor olmanız lazım. Ee, benim bir tane Instagram'ım var. O da beş bin yüz takipçili. Bu arada iki bin yirmi beş önümüzdeki haftaki yatırım stratejileri biliyorsunuz özel bir seminer düzenledik. Buradaki gelen geliri Antakya Hatay tarafındaki, e, kendim giderek direkt okullara, yaşlılara destek olacağım. Kendim zaten destek olacağım. Buradaki seminerin de, e, gelen gelirler de oraya gene gidecek. E, eğitim setlerinde arkadaşlar yarın son gün bu yüzde altmışlık indirim. Burada benim önerdiğim avantajlı yatırımcı paketi. Bu paketin içinde iki tane ana eğitim, yani grafik okuma, borsa ve Trade Academy Pro. Yani her pazar seminerler, her sabah size özel analizlerin olduğu, e, işte mesela bugün bir sürü şey anlatıldı.
Çizeceğim grafik
Hem bir eğitim hem önümüzdeki hafta neler olabileceğine, özel hisse senetleri, bunlarla ilgili yapılara, yani Pro Akademi aktif bir yer. Eğitim farklı bir şey. Eğitim oluyorsunuz, öğreniyorsunuz. Pro Akademi'ye öyle katılabiliyorsunuz. Ki ne anlatıldığını, ne konuşulduğunu rahat rahat anlayın diye. Dolayısıyla yarın son gün, faydalanana hayırlı olsun. Çok faydalanan oldu. Faydalanmadana kendi bilir. Kendi bildiğinizi yapmaya devam edin arkadaşlar.